Gerilmemiştim.
Haklısın tabii.
Yok artık.
Hayır.
Hayır, hayır, lütfen, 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 lütfen.
Hayır.
Hey, sesi duydunuz mu?
Oo.
İşte bu. Evet, işte bu.
Adamım. <clears throat>
Grant. Tamam, robot takımı bir galibiyet daha aldı. Söz sende.
Bu yenilgi kolay unutulmayacak.
Seride berabere kaldık ve son karşılaşmamıza doğru ilerliyoruz. Yani her şey işte bu son etaba bağlı olacak. Biz insanlar yerimizin doldurulamayacağını dünyaya kanıtlayabilecek miyiz?
Evet.
Yoksa robotlar tarihin sayfasını çevirip geleceğimizin kaderini mi belirleyecek? Mücadeleyi yalnızca biri kazanabilir. Yeni çağın sorusu: insan mı, makine mi? Ve şimdi hepinizin beklediği o an geldi. Dünyanın en hızlı adamı Noah Lyles bir değil, hızı giderek artan tam 3 robota karşı yarışacak. Basit bir 50 metre koşusu yapacaklar. Eğer Noah bir şekilde 3 robotu da yenmeyi başarırsa insanlık için